Revitdaşlar, Süper Bonus serisine devam ediyorum. Burada üç tane konteynerla e, tasarlanmış bir e, işte yaşam birimi e, görüyorsunuz. E, burada bir konteyner, şurada bir konteyner, bir de üst katta şu yönde atılmış bir konteyner. Aşağıda şu alanı oturma alanı düşünmüş, üstüne cam koymuş. E, üstte de şöyle yandan bir merdivenle çıkmış. E, netice olarak e, işte zemin katta şunu görüyoruz. Bir üst katta e, işte şu bir konteyner dedik, şu bir konteyner, şu metal e, merdiven, e, bu çatı kotunda da şöyle bir e, görünümü var. Üç boyutta da işte konteynerler arasındaki şu kısmı oturma alanı tasarlamış, üstünü camla kapatmış. Şuralarda e, işte e, balkon mu dersiniz artık ne derseniz. E, şimdi prensip olarak bu tür e, metal yapıların içinde yaşayan insanlar bu e, metallerden dolayı bir Faraday kafesi tesiri altında kalırlar ve e, altı ayda olmasa bile bir senede kafayı yerler. Yani tırlatırlar. Hiç tavsiye etmediğim bir olaydır. Ben bunun pek çok örneğini gördüm. Özellikle yurt dışında çalıştığım zamanlarda bu tür metal konteyner evlerde kalanların akıl sağlıklarının çok çabuk olarak bozulduğunu, depresyona girdiklerine şahit oldum. Ben böyle bir rahatsızlığa yakalanmadım çünkü ayda birkaç gün ancak eve gelme şansım vardı. Devamlı şantiye, devamlı toplantı, devamlı dışarıda. Allah'tan öyleymiş ve o tür rahatsızlıkları yaşamadım ama bütün arkadaşlarım veya eşleri veya çocuklarında ciddi problem yarattı. Sakın ha sakın böyle bir ev tasarlamayın veya insanlara böyle bir tasarımı e, sunmayın. Sadece Revit'te bir çalışma nasıl olur onun örneğini size aktarmak açısından bunları söyledim. Ee, işte e, şu konteynerler de aslında günümüzde çok ucuz değil, yani iyi paralardan bahsediliyor. Onun yerine ahşaptan yapılma çok güzel evler var. Her ne kadar onların taşıyıcıları da metalse de netice itibariyle e, büyük çoğunluk ahşaptan oluyor. Revitdaşlar.